Evet şimdi. Oha oha bak bak. İngilizce derse bak be. Şimdi birincisindeyiz. Bayağı az kalmış ya. Bayağı zormuş. How are you? Of. Ya neden her gün oraya? Neden her gün İngilizce'de İngilizce dersin? De W var ya, Allah Allah. Of, bir dakika düşünsem aklıma harika fikrim geldi. Dur. Hemen oraya yazayım. Yes baby. Okay maybe bro. Goodbye. Or I can destroy your apartment. Ah tamam. Artık ders eş. Tamam artık ders eş oldu. Eyvallah. Hadi gidelim. Tamam. Her neyse. Hemen evime girip bir oyun oynayayım da bir de birazcık eğleneyim. Hadi hadi yap onu. Yap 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 yap. Hmm. Hmm. Dur, kim arıyor? İnşallah ben yüz almışımdır. Alo öğretmenim. Ben kaç puan aldım?
Sen yüz aldın.
Neden? Eh. Neden ya? Allah Allah. Çünkü ö, dur öğrenciler yüz puan almıyorlar mı ya? Allah Allah.
Normalde yüz alıyorlardı ama sen bir aldın.
Neden?
Çünkü orada bir tane eş, çünkü orası eş olmadı.
Eş oldu ki Allah Allah.
Yanlış yaptın, sallamışsın.
Neden ki?
Çünkü sen neden o kadar çok sıkıntılısın? Bak orada sana F verdim, F verdim. Çünkü dersini iyi yapmadığın için.
Ha, sorma be.
Sakın öyle deme. Bana öyle deme.
Eyvallah. Eyvallah. Kapatayım be.
Bir tane daha soru.
Of ya. Yapamadım. Dur bir anda evet. Dur ya bir anda onu ittirim de. Heh, tamam şimdi hazır oldu. Atayım da. Her neyse oyunumu oynayayım.